Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslüman bir erkek Hristiyan veya Yahudi bir kadınla evlenebilir mi? Bu sorunun cevabı evlenebilir şeklindedir. Ama tereddütlerimiz var. Bir, kim Hristiyan? Sekülerist birisi Hristiyan sayılır mı? Gerçek İncil okuyan, Tevrat okuyan bir Hristiyan ve Yahudiden söz edebiliriz. İki, iffetli olacak. İffetsiz bir Hristiyan olsa ne olacak? Üç, velayet, yani evliliği sürdürme hak ve yetkisi erkekte olacak. Müslüman erkekte olacak. Bugünkü Avrupa ülkelerinde evlenenler hiçbir velayet hakkına sahip değildirler erkek olarak. Devlet velayet sahibidir. İstediğini boşuyor, istediğini boşamıyor. Hatta adı Müslüman olan ülkelerde bile erkeğin evlilik konusunda bir velayet hakkı yoktur. Bu ayrıntılara dikkat edilmeli. Boş bir evlilik yapmamalı Müslüman. Bir de Müslüman unutmamalı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dindar olanı, yani Müslümanı tercih edin buyuruyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.